Değerli öğrencilerimize başarılar diliyorum ve değerli ailelerine de bu sınavlarda yavrularımızın başarılı sonuçlar almasını yürekten e, paylaştığımızı da belirtmek istiyorum. Sabah saatlerinden itibaren bütün sınav merkezlerine ulaşabilmeleri için çocuklarımızın e, alınmış olan güvenlik tedbirleri halen sürdürülmektedir. Ve hiçbir noktaya ulaşımla ilgili bir problem olmaksızın sevgili yavrularımız ulaşabilmişler. Şu anda sınavlarına rahatlıkla girmişler ve sınavlar da halen bu huzurlu ortam içerisinde de devam etmektedir. Bunun hem İstanbul'umuz açısından hem de öğrencilerimizin bugünkü sınavlarındaki başarıları açısından önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. İlerleyen saatlerde de bu huzurlu ortamın devamı en büyük dileğimiz. Bütün ulaşım vasıtalarımız, bütün akslarda şu anda sorunsuz olarak devam ediyor. Ee, tabii ilerleyen saatler itibariyle, on altı itibariyle de İstanbul'umuzda Taksim'de bir toplanma çağrısı olduğunu e, paylaşmak istiyorum. Bu hususu dün de ifade etmiştim. E, Taksim'e yapılacak olan bu ortamdaki her türlü çağrının e, huzurumuza ve güvenliğimize, toplumumuzun güvenliğine katkı sağlayıcı nitelikte olmadığını, mevcut e, ortamın e, stabil hale gelmesinden sonra demokratik hakların e, ve bu tür toplanmaların kullanılmasıyla ilgili her türlü e, anayasal, yasal hakların kullanılmaya devam edileceğini, ama mevcut şartlar altında şu anda Taksim ve bölgesinde e, her türlü toplanmaya fırsat vermeyeceğimizi, bunu da şehrin güvenliği, insanımızın güvenliği açısından önemli olduğunu ifade etmiştim. Dolayısıyla bu akşam da, bugün de sabahtan bu yana devam ettiği gibi Taksim ve bölgesinde e, güvenliğin tesisi noktasında aldığımız tedbirleri devam ettiriyoruz ve bu toplanmalara da müsaade etmeyeceğiz. Değerli halkımızdan, sevgili İstanbullulardan bu konuda dün de olduğu gibi duyarlılıklarını muhafaza ve Taksim bölgesine gelmemeleri yönünde de bizlere katkı sunmalarını özellikle rica ediyorum. Bunun önemli olduğunu belirtmekte fayda var. Vatandaşlarımız bu tür çağrılara e, iştirak ederek e, Taksim ve bölgesine geldiklerinde çatışma ortamını geliştirmek isteyen gruplara adeta fırsat vermiş olurlar. Bu bakımdan halkımızın bilgilendirilmesinde büyük yarar görüyoruz. Israrla bir kez daha bunun e, sakıncalı ve sıkıntılı olduğunu da belirtmekte fayda görüyorum. Değerli arkadaşlar, bütün bu huzur ortamını tesis edebilmek için görmüş olduğunuz yoğun tedbirler ve uygulamalar çerçevesinde üzücü de e, yaralanma vakalarımız oldu.
E, iki polis memurumuz, özür diliyorum, iki emniyet görevlimiz, birisi rütbeli, diğeri polis memuru olmak üzere iki emniyet görevlisi bu olaylarda e, tabanca kullanılmak suretiyle, silah kullanılmak suretiyle yaralandı. Bir tanesi kasıklarından, diğeri de ayağından olmak suretiyle iki kurşun yarası almış olan bu personellerimize gerekli tıbbi müdahaleler, ameliyatlar yapıldı. Sağlık durumları iyiye gidiyor. Bunun e, gerçekten bu tür olaylarda İstanbul'umuzda e, ilk kez silah kullanılıyor olması nedeniyle çok dikkat çekici olduğunda dün e, provokatörlere, kışkırtıcılara dikkat edilmesi yönünde halkımızla paylaşmıştım. Bunu bir kez daha paylaşıyorum çünkü toplanmalar ve bu toplantılara davet edilmeler e, devam ettiği için bu ortamdan istifade etmek isteyen her türlü ajitasyon yapmaya hazır mihraklar maalesef taşın, molotofun ötesinde, havai fişeğin ötesinde, sis bombasının ötesinde artık silah da kullanabilecek cüreti göstermişlerdir ve iki emniyet görevlimiz de bu nedenle yaralanmıştır. Bunun devam etmesi riski her zaman vardır. Bu hem emniyet görevlilerimiz açısından hem de sevgili halkımız açısından büyük risk oluşturmaktadır. Dolayısıyla bunu bir kez daha paylaşmak istiyorum. Keza iki yurttaşımız, birisi dün, birisi de bu sabah olmak üzere e, olaylarda e, yaralanmışlar. Onların da e, tedavileri hastanede devam etmektedir. Dolayısıyla hastanede yatarak tedavisi devam etmekte olan dört hastamızın durumunu özellikle belirtmek istiyorum. Bunun dışında gerek devletimize ait hastanelerimiz, gerek özel hastanelerde, gerekse sağlık merkezlerinde, özel polikliniklerde tamamında belirtmiş olduğum yaralıların dışında herhangi bir yaralı yoktur. Bu konuyla ilgili maalesef sosyal medya üzerinden çok yoğun, özellikle çocukların ölümlerine, kadınların yaralanmalarına ilişkin halkın e, sağlık açısından e, fevkalade zor durumda olduğuna, ölüler, yaralılar olduğuna dair de yoğun maalesef e, ajitasyon maksatlı haberler yayınlanmıştır. Bunu ben gerek valiliğimizin basın birimi vasıtasıyla sizlerle paylaştım, gerekse kendi Twitter hesabımdan da buna ilişkin dokümanları da sizlerle paylaşmış oldum. Çok çarpıcı olanlardan bir tanesi, Uşak'ta öyle hatırlıyorum bir e, Çanakkale'deki bir trafik kazasında e, yaralanmış olan bir çocuğumuzun e, görüntüleri dün Taksim'deki olaylarda adeta yaşanmış gibi servis yapıldı. Ama biz daha sonra bu görüntünün Çanakkale'de bir trafik kazasında maalesef yaralanmış olan bir çocuğumuza ait görüntüler olduğunu sizlerle paylaştım. Bunun benzeri gene bir e, emniyet TOMA aracının altında bir hanımefendinin ezildiği şeklinde, daha doğrusu TOMA'nın bir hanımefendiyi ezdiği ve üzerinden geçtiği şeklinde sosyal medyada haberler yaygınlaştırıldı. Bunun da böyle bir e, yalan haber olduğunu, bu kadıncağızın, bu, bu hanımın Bu hanımın e, Toma'nın önünde e, duran ve daha sonra da emniyet güçlerimiz tarafından bu Toma'nın önünden alınan bir hanım olduğunu da bir Twitter mesajımda da paylaşmış oldum. Dolayısıyla tomalar insanların üzerinden geçiyor, çocuklar fevkalade kötü yaralanıyor şeklinde sosyal medya üzerinden yaygınlaştırılan toplumu ajite edici haberlere bu ortamda çok dikkat edilmesi gerektiğini özellikle ve özellikle ısrarla paylaşıyorum. Bunu yaygınlaştırmamız ve iyi paylaşmamız lazım. Medyamızdan da bu konuda duyarlılık, hassasiyet ve vermiş olduğumuz bilgileri toplumla paylaşmaları konusunda da istirhamda bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, on altıda yapılmış olan çağrı gerçekten Taksim bölgesinde temin edilmeye çalışılan huzur ortamını bozacak niteliktedir. Bu nedenle sevgili halkımızın bu çağrılara bu dönemde itibar etmemesi, daha sonra yapılacak olan uygun ortamlarda her türlü toplanma, gösteri, miting vesaire alanlarda bu imkanların hukukun içerisinde kullandırılabileceğini ama bu ortamın stabil bir ortam haline dönüşünceye kadar sağlıklı olmayacağını ve bu nedenle de bu çağrılara e, katılınmaması hususunu e, hususen belirtiyorum. Sorularınız varsa alabilirim.
Sayın Valim, e, dün polis müdahalesinde kullanılan gazın içerisinde kimyasal madde olduğu e, iddiaları var.
Bunların tamamı değerli arkadaşlar yanlıştır. Gerçekten çok e, bunlar hep yanlış e, haberler olarak e, maalesef kirli haberler olarak e, yaygınlaştırılıyor. E, emniyet birimlerimizin kullanmış olduğu tomalardan e, tazyikli suyla birlikte bazı araçlarda da renginden zaten fark ediyorsunuz. Biraz daha rengi e, daha koyu olan su da püskürtülüyor. Bu da ilaçlı bir sudur ama hiçbir şekilde hiçbir şekilde kimyasal e, bir etki içeren, kimyasal nitelikli bir su değildir. E, bugüne kadar da e, kullanılmıştır. Dolayısıyla bunun kimyasal kullanıldı filan şeklinde abartılması, daha doğrusu çarpıtılması e, tamamen e, belli e, toplumu ajite etmeye yönelik e, davranışlardır, sözlerdir. Bunlara itibar edilmesin. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Yani hatta şunu söyleyeyim, bu tür suların önüne artık vatandaşımız bile, <laughs> göstericiler bile alıştı. Yani bana, bana da su at diye rahatlıkla gelebiliyor. Yani bu suları vatandaşımız da görüyor. Yani biz bunu sıkmak istemiyoruz. Ama göstericiler de bunu gayet iyi biliyorlar ki bu suyun kimyasalla vesaireyle filan bir ilgisi yoktur. Dolayısıyla bu tür haberlere itibar edilmemesini özellikle rica ediyorum. Buyurun.
Sayın Valim, e, çarşı grubunuza yönelik bir operasyon oldu. Çarşı tarafta grup liderlerinin gözaltına alındığı yönünde haberler de Gözaltı var mı? Gözaltı kaç kişi gözaltına alındı? Gözaltına alın, alınmaların sebebi?
Ya bu çarşı grubu diye değerlendirmeyin ama şunu söyleyeyim, bunun çarşı grubu Beşiktaş'la hiçbir ilgisi yoktur. Bu olaylarda, bu olaylarda barikatlar kurarak bunları yönlendiren ve bu işleri organize eden ama aynı zamanda ifade ettiğiniz taraftar grubu içerisinde de pozisyon alan e, kişiler vardır. Doğrudur. Ama bu e, Beşiktaş veya çarşı grubuyla ilintilendirilmemeli. Çarşı grubu bir taraftar grubudur. Bir e, kulübün taraftarıdır. Çarşı grubu üzerinden e, bunu e, toplumla paylaşmanın çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Bu tamamen kişisel, ferdi bir eylemdir ve bu olaylarda da kendi kişisel duruşları içerisinde bunu hareket etmektedir. Çarşıyla özdeşleştirmek bana göre e, Beşiktaş taraftar grubuna, çarşı grubuna karşı da çok olumsuz bir değerlendirmedir. Çarşı grubu kahir ekseriyeti itibariyle spora gönül vermiş, Beşiktaş taraftarlığı olan ve tamamen spor duygusu ile hareket eden bir gruptur. Ama bu grubun içerisinden bu olaylara iştirak etmiş olan kişileri çarşı grubuyla özdeşleştirmek bana göre Beşiktaş camiasına ve çarşı camiasına da haksızlık olur. Çarşı camiasını bu olayların içerisinde bir grupmuş gibi göstermek e, bana göre yanlıştır. Ama içlerinde yanlış yapan ve kendini çarşı grubunun içerisinde tarif eden kişiler varsa elbette onlarla ilgili de işlem yapacağız. Bu konularla ilgili gözaltı işlemlerinin sayısı toplam yirmi ikidir. Ee, ama bu yirmi ikiyi şöyle söyleyeyim, yani çarşı grubundan yirmi iki kişi alındı şeklinde verirseniz çok büyük hata olur. İfade ettiğiniz e, bazı kişiler bu grupların içerisindedir. Ama tamamı çarşı grubuyla bağlantılıdır demek haksızlık olur. Birkaç kişi de bu e, taraftarlık e, hüviyetini taşıyan kişidir. Efendim, doktorlardan da e, şu anda bir gözaltı işlemi var. E, bazı tabii bunları e, sağlıkçılar insanlara tıbbi yardım e, adı altında bir takım yerlerde e, hizmet veriyorlar. Fakat e, bunlar çok dikkat çekici e, bir takım faaliyetler. Elbette ki tıp mesleğinin onurunu ve bütün insanları e, hiçbir ayrım yapmaksızın e, kucaklaması e, noktasında e, saygı duyuyoruz. Ama göstericilere e, adeta gösteri alanlarının içerisine girerek oradan e, göstericilerle birlikte hareket etme şeklindeki tespit edilmiş olan tespit edilmiş olan görüntüler varsa bunlara yönelik de elbette ki işlem yapacağız. E, doktor ve sağlık personeli veyahut da sağlık okuyanı e, olarak tarif edebileceğimiz e, birkaç kişi de bu gözaltıların içerisinde mevcuttur. Doğrudur.
Evet ve tabii e, özellikle e, müdürümüzün de ifade ettiği gibi İstanbul'da değil, İstanbul dışından bu olaylara gelmiş, İstanbul dışında eğitim gören ama bu olaylara adeta e, katılmak üzere de iştirak eden kişiler olduğunu görüyoruz. Bunlar çok önemli, çok dikkat çekici. E, elbette ki tıp mesleğine, hekimliğe çok büyük saygı duyuyoruz. E, insanlık e, onurunu korumak, insana sağlık noktasında hizmet vermek çok çok doğru. Ama göstericileri koruyan, göstericileri e, adeta e, onlarla birlikte alandan e, toplayarak hizmet eden yaklaşımlar ve tavırlar elbette ki adli makamlarımızın görev alanına girmektedir. E, şüphesiz adli makamlar bunları değerlendirecektir. Gözaltı ve salıverilme işlemleri tamamen onlara ait bir husustur. Ama biz gördüğümüz hususları elbette ki kayıt altına da almak suretiyle, bunları fotoğraflamak ve video kayıtlarını da almak suretiyle adli makamlarla paylaşmaya ve bu işlere iştirak etmiş olanları da bundan sonraki süreçte de takip edip izleyip adli makamlara teslim ve teslim etmeye devam edeceğiz.
Hangi meslek grupları var efendim?
Efendim?
Gözaltında olanlarda hangi meslek?
Meslek grupları diye bir değerlendirme yapmak istemiyorum. Hiçbir mesleği de bu manada böyle bir grupla özdeşleştirmem. Gösterici göstericidir. Mesleği itibariyle bakmam. İsterse bir başkası olsun. Hiç önemli değil. Mesleğin, mesleğin e, itibarını e, bu manada göstericilerle özdeşleştirmem doğru değildir.
E, dün akşam polis müdahalesinden kaçan e, bazı eylemciler otele gittilermişti. Oraya da içeriye de biber gazı sıkıldığı yönünde görüntüler de geldi. Ayrıca bugün de Cevahir'e polisin e, girdiğini
Şimdi tabii e, sırtını bir takım bu tür e, mekanlara dayamak suretiyle emniyet güçlerimizle e, çatışmayı sürdürmek isteyenleri biliyoruz. Ve e, bunları dün de e, izledik. E, hiç kimse e, ülkemizin e, turizmine hizmet eden bir takım mekanları e, ülkede gösterilere ve bu tür kargaşalara hizmet eden bir pozisyona sokamaz. Bu o kurumların da itibarı açısından fevkalade sıkıntılıdır. Turizm açısından da fevkalade sıkıntılıdır. Göstericilerin bu tür mekanlara sığınarak hareket etmesi de fevkalade dikkat çekicidir. Bunlara karşı elbette ki emniyet güçleri ceza muhakemeleri usul kanunun gerektirdiği izleme ve gözaltına alma işlemlerini de yaparlar. Şu ana kadar bu mekanlara girmedik. Ama gerekirse adli makamlarla görüşerek bunları da yapabiliriz. Fakat çok net olan bir şey vardır. Bir kısım göstericiler sırtlarını bu mekanlara dayamak suretiyle bu mekanları kullanmaktadırlar. Bunlara yönelik dünden itibaren aldığımız tedbirler vardır. Bu mekanları kullanmamaları, bu mekanları işgal etmemeleri noktasında dolayısıyla bu tedbirlerimizi de sürdürmeye devam edeceğiz. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Galiba yeterli. Çok teşekkür ediyorum. İyi